Merhaba, Ortaokul üçüncü sınıf fizik dersinde birlikteyiz. Bugün dokuzuncu bölümün ikinci dersinde iletişimde modern teknoloji konusunu işleyeceğiz. Gelişmiş iletişim sistemleri dünyanın her tarafını kapsıyor artık. İletişim vazgeçemediğimiz bir unsur. Bu sistemler ses, veri, fotoğraf ve başka pek çok bilginin sinyal şeklinde taşınmasını kapsar. Bilgisayar ve elektronikte hızlı gelişme iletişimin de modernleşmesini sağladı. Örneğin internet sayesinde bilgi alışverişi çok hızlı ve kolay hale geldi. Cep telefonları da tabii iletişimimizi güçlendiren etkenlerden bir tanesi. Modern iletişim teknolojilerinin bir kısmını görüyorsunuz. Uydular geniş bir kapsama alanını sağladığı için uydularla iletişim bizim için daha iyi ve ulaşamadığımız ücra köşelere de ulaşabiliyoruz bu sayede. Bu iletişimin sağlanması bazen kablolu, bazen de kablosuz iletişimle mümkündür. Şimdi onların ayrıntılarına bakalım. İletişim sistemleri üç ana bileşenden oluşur. Bunların ilki iletim birimidir. Bu birim bilginin kaynağından, yani ses, fotoğraf, veri gibi çıkan sinyali elektrik veya ışık, yani elektromanyetik dalga sinyaline dönüştürerek kullanılan iletişim kanalıyla gönderilmesinden sorumludur. Bilgi kaynağı, iletken, bir iletişim kanalımız var. Tabii bu bilgileri alabilmek için bir algılayıcıya ihtiyacımız var diğer tarafta, yani algılama biriminde ve bilgi işlemcisine ihtiyacımız var tekrar veriyi elde edebilmek için. Burada ikinci unsur iletişim kanalıdır. Burada gördüğümüz iletişim kanalı. Buradaki amaç iletim ve algılama birimleri arasında ister kablolu ister kablosuz olarak iletişimi sağlamaktır. Elektrik telleriyle ya da telefon telleriyle kablolu olarak bu iletişimi sağlayabildiğimiz gibi cep telefonu sinyalleriyle ya da uydulara gönderilen sinyallerle, radyo dalgalarıyla bu iletişimi sağlamamız, kablosuz olarak da sağlamamız mümkündür. Üçüncü birim algılama birimidir. Burada iletim biriminden gönderilen sinyaller alınır ve işlenerek önceki asıl haline dönüştürülür. Özetleyecek olursak bir iletim birimimiz var. Arada bu iletimi sağlayan iletişim kanalları var ve iletilen bilgiyi almamızı ve tekrar o bilgiye dönüştürmemizi sağlayan algılama birimi var. İletişim bu üç unsur üzerinde kurulmuştur.
Şimdi iletişim kanalları türlerine bakalım. İletişim kanalları, iletişim ve algılama birimleri arasında bilgilerin taşınması için kullanılan kanallardır. Bu iki türdür. Bir kablosuz kanallar, bir diğeri de kablolu kanallar. Yani wireless ya da wired dediğimiz kablolu olan kanallar. Kablosuz kanallar da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Biri gök dalgaları, bir diğeri de yer dalgaları. Kablolu kanallar, ışıkla bilgiyi yolladığımız fiber optik kablolar, koaksiyel kablolar ve bükümlü çift dediğimiz kanallardır. Şimdi bunların ayrıntılarına bakalım. İlk olarak kablolu kanallara, kablolu iletişim kanallarına bakalım. Kablolu iletişim kanalları iletim ve algılama birimleri arasında somut bir araçtır. Üçe ayrıldığını söylemiştik. İlki bükümlü çift dediğimiz sinyal taşıyan ve birbirinden yalıtılmış paralel iki adet iletken elektrik kablosundan oluşur. Burada gördüğünüz gibi çift kablolar var. Bu kablolardan akım geçiyor. Dışta alüminyum bir yalıtkan var ve dış yalıtkan var, dış etkilerden koruyabilmek için. İkinci tür koaksiyel kablolar. Koaksiyel kablolar ortak eksenli iki silindirden oluşur. Bakır iletken bir silindir vardır. Bu en ortada olan kısımdır. Bu silindirin üzeri plastik bir maddeyle, yalıtkan bir maddeyle kaplanmıştır. Onun üzerinde tekrar bir tel örgü vardır. Yani ikincil bir silindir vardır. En dışta da plastik dış kılıf geçirilmiştir, dış etkilerden korumak için. Anten kabloları bunlara örnektir. Anten kablosunu da takmak istediğimizde bunları net şekilde görebiliriz. Buradaki plastik tabakanın görevi metal ağla bakır kablo arasında yalıtım görevi görmektir. Bu ikisinin birbirine değmemesi gerekiyor. Metal örgü, floresan ışıkları, motorlar ve diğer bilgisayarlardan oluşan parazitleri önlemeye yardımcı olur. Bir çeşit Faraday kafesidir aslında bu. Faraday kafesi hakkında ayrıntılı bilgiyi internetten araştırabilirsiniz. Bu tür kablolar görüntü, data ve ses iletimi gibi yüksek frekanslı sinyallerin taşınmasında kullanılır. Üçüncüsü ise günümüzde giderek yaygınlaşmaya başlayan fiber optik kablolardır. Fiber optik kablolarda bilgi ışığın tam yansıma prensibi kullanılarak iletilir. Işık, burada gördüğünüz kablolar camdan oluşan çok ince saç telimizden daha ince kablolardır. Işık içerisinde bu kabloların şöyle kalın bir şekilde çizelim isterseniz. Bu cam bir kablo düşünün. Işığa bilgiyi yükleriz.
Ve bilgi tam yansımaya uğrayarak bu şekilde ışık iletilmiş olur bilgiyle birlikte. Sinyalleri uzak mesafelere çok fazla kayıp olmadan iletmemizi sağlar fiber optik kablolar. Fiber optik kablolarda ortada bir çekirdek vardır. Burada gördüğünüz. Yansıtıcı ve koruyucu kılıftan oluşur. Tabi bu e, cam olduğu için buradaki çekirdek çok korunaklı olması lazım kırılmalara karşı. O yüzden dışarısında oldukça kalın ve korunaklı malzeme kullanılır. Kısımlarına da bakacak olursak çekirdekte cam olduğundan bahsetmiştik veya cam yerine saydam bir madde de kullanılabilir ama genellikle cam tercih edilir. İkinci olarak yansıtıcı vardır. Cam çekirdeği kaplar ve ışığın kablonun merkezine doğru yansıtır. Yukarıda çizmiştim nasıl yansıdığını. Onun dışında koruyucu kılıf vardır. Onun dışında da koruyucu kılıf vardır ve dış etkilerden cam kabloları korur. İkinci iletişim kanalımız kablosuz iletişim kanallarıydı. Kablosuz iletişim kanallarında iletim ve algılama arasında elektromanyetik dalgalara dayanan bir iletişim şekli vardır. Bu dalgalar düz çizgiler şeklinde ve ışık hızında hareket ederler. Radyo dalgaları mesela buna örnek olarak verilebilir. Şimdi kablosuz dalgaların yayılımına bir bakalım. Kablosuz dalgalar yer ve gök dalgaları olarak ikiye ayrılır. Yer dalgaları yere yakın hareket eden radyo dalgalarıdır. Dolayısıyla bu dalgalara yüzey dalgaları da denir. Düz çizgiler şeklinde hareket ettikleri için kısa menzillidirler. Dünyanın dış bükey yapısından dolayı sadece kısa mesafelerde iletişimi sağlayabilirler. Çünkü yere yakın hareket ettikleri için önüne dağ gibi, tepe gibi ya da bina gibi bir engel çıktığında bunlardan oldukça fazla etkilenirler. Bu dalgalar antenin türüne, dalgaların frekansına ve iletim cihazının gücüne bağlıdırlar. Frekansları yaklaşık iki yüz megahertz'tir. Mega on üzeri altı demekti. Dolayısıyla iki yüz milyon hertz'ten bahsediyoruz burada mega dediğimiz zaman. Buradaki şekilde yer dalgaları ve gök dalgaları verilmiş. Gök dalgaları uzun mesafeli iletişim kurmamızı sağlayan dalgalardır. Bina, dağ gibi engellerden daha az etkilenirler. Çünkü dünyanın çevresindeki iletişim uydusu kanalıyla bu dalgalar iletilir. Frekanslarına göre farklı yollar kullanırlar. Yüksek frekanslı dalgalar iyonosferden yansıma kabiliyeti vardır bu dalgaların. Böylece çok uzak mesafelere, on binlerce kilometre mesafelere iletilebilirler. Yüksek frekanslı dalgalardan daha yüksek frekansa sahip olan dalgalara mikro dalgalar diyoruz. Bu mikro dalgalar iyonosferi de geçerek uzaya ulaşabilirler. Dolayısıyla uydularla iletişimde kullanılırlar. Uydular bu frekansları alır ve güçlendirerek yere tekrar geri gönderirler. Ayrıca cep telefonları da mikrodalgaları kullanmaktadır.
Cep telefonlarına bakalım şimdi. Cep telefonu elektronik devrelerin küçük alanda sıkıştırılmasıyla yapılan iletişim araçlarıdır. Cep telefonunun ana bileşenlerine bakacak olursak işlemci ve hafızayı içeren elektronik devre vardır. Anten, ekran, tuş takımı, mikrofon, hoparlör, pil gibi bileşenleri vardır. Tabi artık birçok telefon modelinde tuş takımları fiziksel olarak kullanılmamaya başlandı. Şimdi uydulara bakalım. Uydular dünyanın yörüngesinde dönerek iletişim ve bilimsel anlamda bize veri sağlayan elektronik alet ve cihazlar taşırlar. Uyduların dönme yörüngeleri bellidir. Başka bir yörüngede dolanamaz çünkü hızları ona göre konumlandırılmıştır ve başka uydularla çarpışma riski vardır o durumda. Hep aynı yörüngeyi kullanırlar. Uyduların kullanım alanlarına bakacak olursak ilk olarak iletişim uyduları vardır. Telefon, uydu televizyon kanalları ve bilgi alışverişinde kullanılır iletişim uyduları. Yerden oldukça yüksek ve yaklaşık otuz altı bin kilometre mesafede bulunurlar. Bu mesafe diğer bütün uyduların yüksekliğinden daha büyüktür. Yani en uzakta olanlar iletişim uydularıdır. Bilimsel amaçla kullanılan uydular vardır. Hava durumu, iklim incelemesi, güneşin aktivitelerini incelemek, yeryüzü şekillerini incelemek gibi amaçlarla kullanılabilir bilimsel uydular. Bilimsel amaçlı uydular arasında küresel konumlama sistemi, yani G P S dediğimiz yerimizi belirlemeye ya da herhangi bir aracın, kişinin yerini belirlemeyi sağlayan küresel konumlama sistemi de bilimsel amaçlı uydularda bulunur. Ortalama yüksekliktedirler bu uydular. Bir diğeri de askeri amaçlı casus uydular. Özel yörüngelerde ve nispeten alçakta uçarlar. Askeri bölgelerin fotoğraflanması, casusluk ve başka amaçlar için de kullanılabilirler. Konularımızı burada tamamladık. Şimdi dokuzuncu bölümün sorularına bakalım. İlk sorumuz, aşağıdaki sorularda doğru ifade hangi seçenekte verilmiştir bulunuz. Atmosfer birbirleriyle orantılı olarak bulunan birkaç gazın karışımından oluşmaktadır. Bu gazların oranı değişken değildir, birbirine eşit de değildir. Sabittir. Bu oranlar değişmez. İkinci soru, ozon tabakasını içeren atmosfer katmanı hangisidir diye sorulmuş. Cevap stratosfer olacak. Ozon stratosfer tabakasında bulunur. Stratosfer tabakası ikinci sıradaki katmandı hatırlayacağınız gibi. Atmosferin en yüksek katmanı, yani en dıştaki, arabaların egzozundan hatırlayın demiştim. Egzosfer tabakasıdır. Dördüncü soru, iletilen ve algılayan arasındaki bağlantı iletişim kanalıdır ve Sadece kabloludur, sadece kablosuzdur, kablolu ve fiber optiktir, kablolu ve kablosuzdur. Doğru cevabımız kablolu ve kablosuz olacak. Fiber optik kabloluların bir çeşidiydi. Orada da üç çeşit vardı hatırlarsanız. Beşinci soru, koaksiyel kablo birbirinden yalıtkan maddeyle ayrılan iki silindirden oluşur. A seçeneği doğru olur. En içte iletken bakır genellikle bir kablo vardı. Arada bir yalıtkan vardı. Onun dışında ağ gibi saran metal bir tabaka daha vardı. Dolayısıyla iki silindirden oluşur. Fiber optik kablo, fiber optik kablolar üç katmandan oluşuyordu. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci soru, gök adaları uzak menzilli iletişimde kullanılır. Kısa menzilli iletişimde, orta menzilli, uzak ve orta menzilli denmiş. Gök adaları, şurayı dünya gibi düşünürsek, uydulara sinyal gönderip oradan sinyali dünyaya güçlendirip geri yollanan dalgalardı gök dalgaları. Dolayısıyla uzak menzilli iletişimde kullanılırlar. Bir diğer sorumuz, bilimsel uyduların amacı yerdeki bölgeleri fotoğraflamak. Bu genellikle askeri ya da casus uyduların amacıdır. İklim ve hava durumunu izlemek, evet. İletişimi sağlamak, o iletişim uydularının göreviydi, amacıydı. Askeri uygulamalar yapmak, o da askeri uyduların göreviydi. Aşağıdaki sorularda ifadeler hatalıysa düzeltin, altı çizili ifadeleri değiştirmeyin denmiş. Atmosfer oranları değişken olan gaz karışımından oluşur. Atmosferdeki gazların oranı değişken değildir, sabittir. Buna sabit dememiz gerekiyor. İkincisi, dünya atmosferi homojendir ve üst üste olan katmanlardan oluşur. Evet, üst üste katmanlardan oluşur ama homojen değil, heterojendir. Üçüncüsü, troposfer katmanında yerden yükseldikçe basınç, sıcaklık ve nem artar. Basınç, sıcaklık ve nem düzgün olarak azalır troposfer katmanında. Dördüncüsü, stratosfer katmanının özelliği serbest elektron ve iyon içermesidir. Bu iyonosfer tabakasıydı. Peki, peki stratosferde ne vardı? Stratosfer tabakasında ozon vardı. Ozon içermesidir. A ve B türü mor ötesi ışınların oksijene olan etkisiyle ozon oluşur. Bu beşincide verilen bilgi doğru, değiştirmemize gerek yok. Altıncısı, stratosfer katmanı atmosferin ortasında bulunur. Stratosfer katmanı troposferin hemen üzerinde ikinci sırada bulunur, ortada değildir. Yedinci soru, termosfer katmanı radyo dalgalarını yansıtır. Evet, termosfer radyo dalgalarını yansıtan katmandır. İletişim sistemi üç ana bileşenden oluşur.
Bu da doğru. İletişim sistemi iletim birimi, iletişim kanalı ve algılama biriminden oluşuyordu. Bazen yüzey dalgalarına gök dalgaları adı verilir. Yüzey dalgalarına gök dalgaları değil, yer dalgaları adı verilir. Onuncu olarak iletişim uyduları yeryüzünün çok üstünde bulunurlar. Bu da doğrudur. Üçüncü soru, atmosferi oluşturan gazlardan dört tanesini söyleyiniz. Nitrojen ya da diğer adıyla azot yüzde yetmiş sekiz oranındaydı. Oksijen yaklaşık yüzde yirmi bir, argon yaklaşık yüzde bir, yüzde sıfır nokta dokuz civarında. Karbondioksit de yüzde sıfır nokta sıfır otuz altı civarında bulunur. Başka gazlar da bulunmaktadır atmosfer içerisinde. Atmosferin ana katmanlarını belirtin denmiş. Atmosferin beş tane katmanı vardı. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Aşağıda verilen atmosfer katmanlarının özelliklerini sayınız denmiş. Kitabımızda var zaten. Bu soruyu size bırakıyorum. Altıncı soru, ozon nedir? Nerede bulunur? Nasıl oluşur? Ozon, zararlı ultraviyole ışınlarının dünyaya ulaşmasını engelleyen bir gaz tabakasıdır. Stratosferde bulunur. Oksijen atomuyla oksijen molekülü yani O ikinin birleşmesiyle oluşurdu. Yani O artı O iki ozonu oluşturuyordu. Onu da O üç ile gösteriyorduk. Yedinci soru, gelişmiş iletişim sistemi nelerden oluşur? Gelişmiş iletişim sistemi üç ana katmandan oluşuyordu. Biri üç ana bileşenden oluşuyordu. Birisi iletim birimi. Burada bilgiler sinyallere dönüştürülüyordu. İkinci olarak iletişim kanalı. Burada da sinyale dönüştürülen bilgiler iletiliyordu kablolu ve kablosuz kanallarla. Üçüncü olarak da algılama birimi. Algılama biriminde de sinyaller tekrar verilere dönüştürülüp önümüze geliyordu. Sekizinci soru, kablolu iletişim kanallarını sayınız. Kablolu iletişim kanalları üç taneydi. Fiber optik kablolar, koaksiyel kablolar ve bükümlü çift olmak üzere. Cep telefonunun ana bileşenleri nelerdir denmiş. Onu da size bırakıyorum. Kitapta zaten bilgisi var. Son soruda uyduların kullanım alanları nelerdir? Uydular iletişim, bilimsel amaçlı ya da askeri amaçlı olmak üzere üç ana başlık altında üç farklı amaçla kullanılırlar. Bu sorularla birlikte kitabımızın sonuna geldik. Hepinize başarılı bir eğitim öğretim hayatı diliyorum. Hoşça kalın.